Yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Vlogmas'ın 11. günündeyiz. Hızla ilerliyoruz gerçekten. Günler geçiyor. Yeni yıla yaklaşıyoruz. <laughs> Güzel bir başlangıç oldu. Hava yine güneşli ama soğuk bir gündeyiz. Şu an size odamın penceresinden sesleniyorum. Evde de iş güç bir sürü şey var. Onları bitmesini bekliyoruz. Şu perdeyi kapatayım. Benim şuramda bir şey çıktı ve kızardı. Allah Allah. O ne öyle ya? Yüzüme falan bir şeyler süreceğim yine. Ondan sonra aşağı ineceğim. Benim tablom gibi bir şey vardı. Lise zamanında yaptığım. Onu başka bir şeye dönüştüreceğim. Onu almaya gideceğiz aşağı şimdi. Sonrasında BİM turu geliyor. Bugün BİM'e yılbaşı ile ilgili bir şeyler geliyor. Ama ben led ışık istiyorum. LED ışık geliyor. Ona bakmaya gideceğiz. Hatta ilk başta ona gidelim. Kalmamış bile olabilir. Çünkü sabahleyin erkenden uyanmadım. Yani böyle bir uyanamadım ya, öyle söyleyeyim. Ona gideceğiz. Sonra ben resim yapacağım bugün. Ne oldu? Bir şey oldu.
Bir şey olmadı.
Dedim.
Toz.
Toz. Bizim evin halleri. Işık da ters. Çok kötü. Evet, gördüğünüz üzere bizim evin hali değil. Her yer yine en baştan ışıklarına göre her yer yine badana boya oluyor. Ara bitti. Şu an mutfak. Salona belki bugün girerler, bilmiyorum artık. Benim oda da boyanacak büyük ihtimalle. Ve ben şuraya kareli yapıyorlar ya, boyuyorlar ya, onu yapmak istiyorum. Onu yapacağım büyük ihtimalle. Ama bir renk tercihi olmalı. Bir tüp boya siparişi vermem lazım. Onun dışında biraz da ben odada değişiklikler yapacağım. Şöyle. Evet. Geldim. Bugün çok güzel bir gün olsun. Bilmiyorum, içimde yine böyle kıpır kıpır bir enerjiler var. Bugün moralleri bozmuyoruz. Hiçbir şekilde iç sıkıntılarımız gidiyor. Kötü enerjiler gidiyor. Mükemmeliz. Saklama alanınız doldu diye şeye geldi ve diğer videoları falan sildim. Ben anlamıyorum, çok bir doluluğu yok telefon. Dolu olmadığı halde bana dolu diyor. Yok WhatsApp böyle ve Instagram mesela açılmıyor. Dokunuyorum üstüne. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Sonra açılıyor. Yani anlamadım ben niye böyle oluyor. Telefon dolu diyor. WhatsApp dolu diyor. Mesajları siliyorum artık. Ben hiç yapmadığım şeydi. Artık bunu yapıyorum. <laughs> Bilmiyorum bir faydası var mı ama açılıyor o zaman yani ve mesajları da geç alıyorum bu sefer olunca. Anlamadım ben. Instagram mesela donuyor. Yani Instagram algoritması var ya hani uygulama şeyi. Ona dokunduğum zaman direkt açılmıyor. Böyle önce yükleniyor sonra açılıyor. Anlamadım ben de niye böyle oluyor. Bilen var mı ya bu sıkıntı yani iPhone 11 kullanıyorum.
Benim depolama alanım kaçtı acaba? Ama hani dolması imkansız. Telefonum geçen seneden daha dolu. Acaba çok video falan çektiğim için mi böyle oldu bilmiyorum ama direkt siliyorum mesela ben video çekip düzenledikten sonra işim bittiği an hepsini siliyorum yani. Anlamadım niye böyle oluyor. En son ne diyorduk? Enerjimizi bozmayalım diyorduk ki olsun, tamam. Depolama alanımız dolmuş olabilir böyle şeyler. <laughs> Negatif başlamıyoruz. Şimdi hemen cilt bakımımızı yapalım. Sonra markete gidelim. Sonra benim resim şeyimi alalım. Resim şeyimi demem, bu şu an güzel sanatçılar beni gebertecek. Tuvalimizi alalım diyecektim. Öncelikle ben bunu kullanmıyordum bayağıdır. Bunun serumunu kullanıyorum. Bir saniye. Yanlış şeyi getirmişim. Bunu. Bunu bayağı kullanıyorum da kremini bıraktım, acaba sürsem mi? Bir risk alıp. Sivilce yapıyor mu serumu? Yani bu ara yüzüm yine bir garip ama başka şeylerden dolayı da olabilir. Aynamın leşine bakmayın gerçekten. Önü gerçekten çok temiz. Bakın. Aa! <laughs> Çok iyi olmadı mı? Hello. Önü gerçekten temiz. Şu an dokunduğum için böyle. Bu ara şeye taktım. Mutsuzsun. Uf, benim bir kamera almam lazım ya. Böyle gerçekten olmuyor. Şarkıyı söyleyip peki yarıda bırakmam. Yani hem telefonum için kötü hem de her şeyi aynı anda yapamıyorum. Mesela bazen telefonda başka bir şey yaparken video çekmek istiyorum ama yapamıyorum. Çok sıkıntı oluyor. O yüzden bilmiyorum. Zaten işte hala bulamadım. Hala evdeyim görüyorsunuz ki. Bilmiyorum ne olacak halimiz. Gerçekten bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum ben de. Şey şarkısı şu. Serdar Ortaç'ın Mutsuzum. Mutsuzsun pardon ama şu var ya Didem Nimet şarkısı. O söylemiş. Bilmiyorum, çok daha hoşuma gitti. Onu dinledim sabah. İşte şu an mesela kameram olsaydı arkadan ben açardım bu şarkıyı size. Acaba ben bu videonun şeyini koyamam değil mi? Koyamam büyük ihtimalle. Mutsuzsun. Bu kadar. <laughs> Çok iyi şarkı. Saçımızı toplamak istedim. Şimdi hemen düzenleyeceğim. Anne ben BİM'e gideceğim. Geleceksin. Gelince de kahve yapalım. Ben de o sırada bir laptop açayım. Laptop o kadar zor açılıyor ki. Gel de sinirlenme. Tamam, bugün sinirlenmek yoktu. Yani şimdi bana diyeceksiniz ki sen bunlara mı sinirleniyorsun Allah seni falan. Ne yapayım, sinirleniyorum. Ben de böyleyim yani. Allah başka dert vermesin diyelim. Abi şu bakımı yaptıktan sonra gelen bu güzel hissiyat.
Şu prizi de.
Yine bunları sürüyoruz.
Bizim yetişemiyor bu.
Ne yapacakmışım ben?
Sena da göremez ki.
Elimize de krem sürelim.
Şu az olanı al bunu. Şunlar da içinde kalsın.
Şimdi size ojelerimi göstereyim mi? Değişik bir şey yaptım. Sim. Simli bir şeyler. Şöyle bir şey yaptım. Bunlar simli, bunlar böyle simli. Ama bu ojeleri çıkartmak var ya bir zulüm, bir zulüm yani. Asla kazıyorsun öyle çıkıyor.
Salondan bir aşımsan yeter. Şey, kenarları zaten gelmiş.
Gidelim. Ne yapıyorsunuz?
Boya yapıyoruz hanımefendi.
Babamdan izin aldık, annem de geliyor. <laughs> Sanki yasak. Babam annemi bırakmıyor. Boyacıymış. Baba gezmiyoruz. 2 dakikaya geliyoruz hemen. Sana ne alayım, ne istiyorsun? Tamam, ben çikolata alacağım.
Sana kahve yapacakmış.
Asansörü bilmiyoruz bence. Kalırız falan.
Şunları atalım bu arada.
Hava gerçekten güzelmiş. Ama yine de mont da giyilebilirdi anne yani. Hırka giydik.
Yok artık. Şuradan şuraya.
<laughs> Olabilir. Şuradan şuraya belki hasta oldum.
5 dakika sürmedi.
Olsun.
Şunları atayım mı?
Tamam mı Dat? Bekliyorum. Şimdi bir gidelim bakalım led ışık bakmaya.
Bildirim bozuldu.
Bak. Ha şu işte.
Var mı bakalım?
Neyse inşallah vardır ya. Anne saçlarım da yakıyor yani.
Bakar.
Bu kedi de hep burada. Kahve vardı herhalde.
Var.
Allah'ım inşallah kalmıştır ya.
Aha karşıda.
Hayır o başka bir şey anne.
Aha dırdık lamba değil.
Ha, ışık zinciri.
Değil mi?
Şu. Ben bir inceleyeyim şunu. Hadi bakalım.
Bunlar şundan alacak mı?
Ya.
Şunu alalım.
Hı. Vallahi özür dilerim ama yapacak bir şey yok ya.
Ha, bulaşık süngeri mi?
Yok artık. Bu çok küçük bence.
Okey.
Sence?
1 metre 10 santim.
Bu pahalı.
Nerede bunları?
A101'e daha uygun gibi geliyor ve iki tane hem yıldızlı hem şey. Onlardan alacağız. Şimdi başka bir şey alalım. Bu ne be? Makyaj süngeri. Yok artık. Tövbe yarabbim. Başka ne gelmiş? Led mum. Bunlar öylesine mum herhalde.
Işık.
Aynen. Böyle böyle mi alalım? Biz böyle. Ben bunu aldım. Bu çok güzel bir şey söyleyeyim. Aşırı güzel. Ne gelmiş? Fıstık ezmesi. Diğer tarafa da bakalım. Işık iyi değil ya. Değil yani. Kendi odama led ışık alacağım diye gittik. Mutfağa aldık. Bir de kazıklandım, 300 lirayla çıktık. <laughs> Ben de artık A101'deki led ışıklarını alacağım. 21 Aralık'taydım. Onlar daha iyi ve güzel. Bitse de hemen assak çok hoş. Çok tatlı. Işığını da açtık. Biraz orada uğraştık çalışıyor mu diye ama çalışıyor. Hello, benim durumlar gerçekten vahiy. Şu odanın haline bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle. Her yerde bir şey. Kafayı yemek üzereyim. Yani şimdi salona geçtiler. Oraya boyuyorlar. Tüm eşyalar da burada oturuyorum yani, öyle söyleyeyim. Tüm eşyalar da benim odada. Evde küçük olduğu için zaten. Benim odaya da bir şeyler koyduk ettik. Ben de şimdi burada kahve içiyorum. Onlar, anneme de kahve yaptım. Onlar da içti. Bir mola verdiler. Ondan sonra şimdi salonu falan ayarlıyorlar. Oraya boyayacaklar. Ben de odadayım. Allah'tan dedim ki bugün böyle bir şeyler, resim falan yapayım dedim. Ama ben şimdi bu odada hangi köşede yapayım yani? Hangi köşesinde? Artık şurada falan yapacağız bir şeyler. Nereye boyayacağım?
Dur biraz. Biraz koyayım onu.
Dur, saçımı bağlayayım ben de.
Bana doğru gel. Ya da şuradan başla. Şuradan başla.
Tamam olur.
Ama birleşiriz bak bir yerden.
Arkadaşlar.
Şuralardan başla.
Sadece alt, böyle dümdüz mü yapayım? Böyle değil mi?
Böyle bir sor. Dur dur. Şimdi ben gerek yok.
Hello. Bağımı boyuyorum. Pış pış. Sonra düzeliyor. Benim kadar güzel yapan yoktur burayı.
Hadi bakalım. Yani 1000 lira mı istedin?
Aynen.
Evin yani.
Bak böyle bakıyor.
Aynen ya.
Her gece şey böyle çeviriyor şimdi. İlk görüyor, ilk görüyoruz ya.
Sanki sen bakmıyordun.
Ben de bakıyorum diyorum, ben bakmıyorum diyorum, ben bakıyorum ya diyorum ya. Hemen kafasını oraya çeviriyor.
Sonra?
Ondan sonra derken bir öyle iki öyle. Sorduk. Sordular bana olur mu? Olur dedim. Bana da sormuşlar. O da olur demiş.
<laughs> Yani.
Sizin birbirinize demiş artık neyse.
Hayır deme şansınız var mıydı yoksa?
Vardı. İstesek hayır diyebilirdik.
<coughs>
Ay gelmiş hemen olur demiş.
Demek ki birbirimize yazılmışık. <laughs> Ben iki kişi daha gezdim. Mesela onlara hayır demiştim.
Oha!
Yalan da annene de söyledim.
Ay, ev görmesine gidiyor.
Tabii canım o zamanlar öyleydi ki.
Tövbe yarabbim.
Tabii gidiyorsun. Ay inanmıyor bak. Sonra.
Buranın isteyen çok gelmiş.
Tabii bak öyle oluyor değil mi?
Bir tanesini görsen 100 kilo vardı.
Yani. Halalarla geldiler öyle. Eskiden öyleydi kızım.
Ana.
O 10 kişi gelirdi, bir kişi alır giderdi.
Ekmek seçiyorsun gibi.
<laughs> Ekmek yiyip bakıyorsun işte orada birbirine. Bir ara seni konuşturuyorlar, konuşmak istiyor musun diyorlar. Eğer ısınmışsan o anda istiyorum diyor, gidiyorsun konuşuyor, kafana da yatıyorsa tamam.
Eskiden öyleydi ki. O onun tanıdığına söylüyordu, onun tanıdığına söylüyordu.
Öyle de yani. Tamam. Gençleri karşılaştırıyorlardı.
O gün Hristiyan da böyle parkeci mi neymiş de.
Sanlardı. He.
Parke yapıyormuş.
Tamam sen böyle fark yap. <laughs> Ya adam yok bu kadar da. Bu böyle şey yap, aynı parkeleri. <laughs> Her yeri park yaptırdı. <laughs> Lanet olsun dersin sen aldığın zaman.
Mola saati, mola saati. Ojem de gitti, boya oldu ya.
Vah vah.
<laughs> Babam manzara karşısında.
Ev manzarası.
Güneş tam çaktı gözüme.
Döndü.
Nereye döndüreyim?
Vay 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 vay.
Çırak sattı gitti bize sadece.
Anca gelebildim. Neler yaptınız?
Ne yapmadık ki?
Çok şey yapmışsınız. Bitmiş.
Çalışırsan biter.
Vay vay vay.
Bir duvar kaldı.
Babamın gölgesine bakın. Hangi duvar? Ha, o da öyle şekilli kalsın bence.
Güzel oldu mu?
Oldu.
Sen.
Sıkıntı yok diyorsun ya.
Sıkıntı yok.
Benim için var ama.
Niye?
Ne bileyim. Çok yanaşma, şey gelemezsin.
Bitmiyordu, bitmiyordu.
Sen dursun zaten temizleyeceğiz ya. Sen Tuşa mı?
Evet.
Ağzını konuşuyorsun.
Kalkın sonra.
Uyuyorum.
Şu araya koy.
Hiçbir şey yapmadım ama ben niye yoruldum?
Ağzını konuşuyorsun. Sen de anlamadım. Bizi seyrederken yoruldun gibi.
Hadi.
Ha?
İş yaptık ya. Ya.
Bir de o fiyat diyor ya.
Akşam yemeği mi yesek?
İşi gücü yemek bunu ya. Hep yiyecek.
Aşçı. Yemeğe götür. 3'e 1, 1 800'üne.
Şöyle.
Nasıl bir şey yiyeyim mi? Ben ne yiyeyim anne fiyatı?
O halam anahtarını atmış da ona aldı bilmiyorum hangisini.
Güzel miymiş? Bak anne şu şeyi aç şöyle. Ay çok güzel. Şu beyazı. Ay şunu.
Gideriz dedim bugün.
İyi, benim odaya hava alıyor o zaman.
Al al, param varsa.
Annem alıyormuş.
Bu anne de trilyonlar mı ne anlamadım gitti.
Kızına trilyoner.
Çözemedim gitti.
Duydun mu?
Ha.
Kızına trilyoner.
Babası.
Sadece iki bisküvi mi? <laughs>
Bazen böyle yapıyor ya.
Aa. Baba güzel bir şey aç da biz de izleyelim.
Bakıyorum işte güzel bir şey.
Kesin. Yeşil çayımızı içiyoruz. Sakinleşiyoruz. <laughs> Tabii ki de şaka. Yeşil çay güzeldir. Fov ikili. <laughs> Bu ara bunun bağımlısıyım. Hem komik hem de modum yerine geliyor. Çok komikler.
Soru severim. Ama ismini soruyorum. Çok memnun oldum.
Bakımları yaptık. Birazdan uyuyacağım ama. Çünkü yarın yine deli bütün işler bizi bekler. Yarın bir de benim odayı yapacağız. Değişik şeyler de yapacağımız için söylemiyorum. Acaba söylemiş miydim? İnşallah söylememişimdir. Bunu izleyeyim zaten. Birazcık sonra hemen uyumaya gidiyorum. Bakımlar da yapıldı. Her şeyler yapıldı. Çünkü vlogmasın da sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum.